Evet, hepinize merhaba sevgili borsa severler. Bugün Sarkuysan Elektrolit Bakır firmasını inceleyeceğiz. Eğer kanalımı yakından takip edip bildirimleri açtıysanız bu firmayı portföyüme eklediğimi, zaten daha önce de borsada ucuz kalmış hisseler serisinin ilk videosunda bahsettiğimi hatırlayacaktır. Portföyümü de güncellediğimi buradan göstermiştim. Şimdi portföyümüze bir bakalım. Bu son yani 28 Haziran'da açmıştım portföyü ilk defa. 100 bin, 100 bin, 100 bin 3 tane yatırım yapmıştık. Tabii bu sanal bir portföy. Tekrar belirtiyorum, bunlar benim kendi yatırımlarım değil. Kanaldaki yaptığımız çalışmaları test etmek amacıyla kurduğumuz sanal bir portföy. Şunu da söylemek istiyorum. Ben Sarkuysan Elektronik Bakır'ı kendi şahsi bireysel portföyüme de ekledim. Bu konuda size samimi olmak istiyorum. Bu iki diğer hisseyi eklemediğimi de belirtmiştim. Sarkuysan hem yeni algoritmama uygun hem de eski algoritma, eski demeyeyim de her zaman kullandığım MACD Paşa algoritmasına da uygun olduğu için, uyguna yakın bir pozisyonda olduğu için kendi portföyüme de ekleme gereği duydum. Onu hissettim. Şimdi buraları gösterdikten sonra ki bugün çok güzel bir performans gösterdi portföyümüz. Yaklaşık %4.33 arttı. Şirketin faaliyet raporuyla devam etmek istiyordum ama yani gerçekten çok uzun bir faaliyet raporu çıkarmışlar. Açıkçası bunu size anlatmak istesem bütün video çok uzun sürecek. O yüzden şöyle bir karar aldım. Olabildiğince özet geçmek istiyorum. ChatGPT üzerinden yaptım biraz bu özeti de. Kendi dikkatimi çeken yerler oldu. Ondan da biraz bahsetmek istiyorum. Öncelikle benim en hoşuma giden şey %100 bütün hisselerinin borsaya da işlem görebilen hisseler olması. Yani bugün hiçbir hisse hiçbir şahsa özel değil. Tabii firmanın sahipleri daha fazla hisse barındırıyor. Ama bu oranlar da yüksek oranlar değil. Zaten fiili dolaşım oranı yaklaşık %82 şu anda. Ki bu şirket sahibinde olan hisseler de borsada işlem görmeye uygun hisseler. Bu neyi sağlıyor arkadaşlar? Olabildiğince firmanın şeffaf olmasını sağlıyor. Ben böyle firmalar benim açıkçası hoşuma gidiyor.
Şirkete bağlı ortaklıklardan da biraz bahsetmek istiyorum. Çünkü özette orası çıkmamış tam. Demisaş var. Bu Demisaş otomotiv, beyaz eşya gibi sektörlere yedek parça üreten bir firma. Sar makine var. Bu da şirketin ürettiği ya da üretmediği bakır teller üzerine makineler geliştiren firma. İşte tel sarma, tel çözme makineleri gibi makineleri geliştiren bir firma. Sarda firması pazarlama için kurdukları bir firma. Bektaş diye bir firma kuruyorlar. Emaye kablo üretimi hakkında, bakır emaye kablo üretimi hakkında. Daha sonra 2002'de kurulan bu firma 2003'te faaliyetlerini durduruyor ama bugün çeşitli ortaklıklar bulunduğu için firmayı sonlandırmamışlar. Faaliyetleri durmuş ancak. E, Bemka Almanya'da pazarlama yapması amacıyla kurulmuş bir firması. Sarkwire Amerika'da hem üretim, nakliyeyi düşürmek hem de Amerika'da daha rahat pazarlama yapmak adına kurulmuş bir firma. Sark Bulgarya Avrupa Birliği fırsatlarından, avantajlarından yararlanmak için üretim ve pazarlama adına kurulmuş bir firma. CRV Metal de gelecekte, yani ileriye dönük her türlü metal sanayi hakkında üretim, pazarlama ve satış alanında faaliyet göstermek üzere kurulan bir firma. Hızlıca ChatGPT raporuna geleyim. 2024 yılında toplam 176 milyon liralık bir yatırım yapılmış. Bu yatırımların en önemli bölümü üretim kapasitesi arttırımı, modernizasyon ve otomasyon, yeni ürün hattı kurulumları amacıyla yapılmış. Öne çıkan yatırımlar şunlar. Continuously Transposed Conductor üretimi, PV Ribbon güneş paneli şeritleri üretimi için özel hatlar, klima sektöründe özel yalıtımlı boru hattı tamamen şirket mühendisleri tarafından geliştirilmiş. Kalay kaplı lama üretimi için Sar Makine tarafından geliştirilen ve Sar Makine'ye özel patentle tescillenen makine sistemi üretimi alınmış. Bu yatırımlar verimliliği arttırma, enerji tasarrufu ve karbon ayak izini azaltma hedeflerine doğrudan hizmet ediyormuş firmanın. Bu iki firmadan bahsetmiştim. Çeşitli Ar-Ge çalışmaları da bulunuyor. Zaten PV Ribbon'u burada üretim için özel hatlar geliştirildiği, yatırım yapıldığı söylenmişti. Yine Continuous Transposed Conductor üretimi için de Ar-Ge yatırımları yapılmış. Elektroerozyon telleri yapılmış. Nikel, kalay, gümüş kaplı özel üretkenler için Ar-Ge yapılmış. Raylı sistemlere özel seyir telleri için Ar-Ge yapılmış. Süreç iyileştirme projeleri yapılmış. Hem verimlilik hem de çevrecilik bakımında. Yukarıda bahsettiğimiz makine için ayrıca bir Ar-Ge çalışması yapılmış.
Ya buraları hızlıca geçiyorum çünkü genelde her firmanın şu an yaptığı hareketler bunlar. Çevre konusunda da bir takım iyileştirilmeler, geliştirilmeler de bulunuyor. Yani firma hem geleceğe yönelik yeni ürünler hem de üretimi, verimliliği arttırmak hem de çevrecilik bakımından çeşitli çalışmalarda bulunuyor. Hemen Investing raporumuza gelelim. Öncelikle firmayı iskontolu buluyor. Yaklaşık fiyatının 23,5 lira olmasını bekliyor. Ben burada şunu her seferinde belirtiyorum. Investing Türk borsasındaki hisselerin verilerinde biraz yanılabiliyor. O yüzden ben Investing'in Türk borsasındaki verilerine çok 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 güvenmiyorum. Ama bunu da göstermek istiyorum. Şirketin sağlığını da iyi buluyor. Bu aslında hani çok çok da iyi bir not değil. İyi bir not 4 ve 5 iyi olduğunda genelde adil fiyat %20-30 bandında iyi çıkmış bulunuyor. Yani iskontolu çıkmış bulunuyor. Bunu da görmenizi istiyorum ama hemen FinTables verilerine geliyorum. Şirket geçen seneye göre satışlarda bir düşüşlükte, esas faaliyet karları artmasına rağmen az önce bahsettiğimiz bağlı iştiraklerde bir karlılıkta düşüş söz konusu. Aynı zamanda satışlarda da bir düşüş söz konusu. Ama bu düşüşler diğer firmalara da göz attığımızda böyle çok ciddi düşüşler yok açıkçası. Firma olabildiğince kendini korumaya çalıştığı bir süreçte diye görebiliriz. Dönem varlıklarda ciddi bir artma söz konusu, düşüşlere göre yaklaşık %20'lik bir artış var. Satışlarda ufak da olsa bir tür düşüş trendi söz konusu. Zaten bu satışların toplamada da yansımış. FAVÖK'te de çok çok ufak, yani bence daha çok yatay bir düşüş konusu. Çeyreklik satışlarda da bir istikrarsızlık, çeyreklik net karda da bir istikrarsızlık söz konusu ama firma en nihayetinde kâr edebilmiş. FK'sı birazdan inceleyelim bunu diğer firmalara kıyasla. Karnesi 4-1-3 şeklinde. FinTables'ın bunu verilere dayanarak yapıyor. Ancak bunlar nasıl diyeyim, benim için pek bir geçerliliği olmayan bir sınıflandırma söz konusu. O yüzden atlamak istiyorum ama ilgisini çekenler burada görebilirler. Kaynak dağılımı kaldıracı yüksek olduğunu gösteriyor bize. Yaklaşık %60 seviyesinde bir borçlulukla firmayı idare ediyorlar. Bence %60 bu faiz döngüsünde biraz yüksek kalıyor. Fiili dolaşım oranı şu an yaklaşık %82. Ancak bütün hisselerinin tekrar borsada işlem görebilir olduğunu söylemem gerekiyor.
Hızlıca birazdan genel alımlara da geleceğim. Firmanın ciddi geri alımları söz konusu. Ki bu da Türk borsasında oldukça önemli bir şey. Temettü severler için çok ciddi bir temettü firması. Son yıllarda yaklaşık %1,5-2 arasında bir verim var. 2019'da yaklaşık %8'lik bir verimle temettü veriyor. Daha da önemlisi her sene hiç kaçırmadan temettü dağıtımına devam eden bir firmamız. Brüt kar marjı, FAVÖK kar marjı ve çeyreklik net kar marjı açıkçası düşük olan ancak cirosuyla bu düşüklüğü kapatmaya çalışan bir firma olduğunu söyleyebiliriz. Yoksa 2,5, 3, 4, 5, 6 gibi yüzdelik oranlar pek hoş oranlar değil. Ancak ciro bazlı baktığımızda FK'ya baktığımızda ki bu FK'nın önceki yıllara göre düşük olduğunu gözlemleyebiliyoruz. Bu yani hani çok çok da mühim olmadığını ancak hani olumlu bir şey de olmadığını söyleyebiliriz. Kaldıraç oranı az önce de bahsettiğim gibi yüksek. Ancak bir düşüş trendi söz konusu olduğunu söyleyebiliriz. Öz kaynak karlılığında bir düşüş söz konusu maalesef. Yani hani ben burada ne eksi verebiliyorum ne artı verebiliyorum. Benim görüşüm nötr. Ancak şirketin fiyatlamasına baktığımızda az çok yani bu düşüşü temellendirebiliyoruz. Yani hani tam böyle çok ahım şahım bir düşüş yok aslında. 32 liradan 35 liradan 17 liraları görmüş bir firma. Hani böyle çok ciddi bir düşüş söz konusu olmamakla beraber buradaki temel analizimizde bu düşüşün sebebini az çok da görebiliyoruz. Şimdi geri alımlara gelmek istiyorum. Bu sene bizim de algoritmamızın çalıştığı sıralarda algoritmamızın al göstergesini hissettiğimiz zamanlarda firma da hissetmiş olsa gerek ki çok ciddi alımlar yapmış bu noktada. Piyasa değerinin yaklaşık %1,5'luk bir %1,3 kadar bir programla geri alım yapma programı başlatmış. Toplamda da binde birlik bir geri alım yapmış ki bu aslında ciddi bir oran, ufak da bir oran değil. Alışlarda da şu an yaklaşık %7,5'luk bir karlılık söz konusu. Hızlıca Twitter analizime geçiyorum. Öncelikle şunu bir söyleyeyim. Buraya Sarkuy yani bu kodu yazdığınızda son yapılan Twitter analizlerinin oldukça olumlu olduğunu görüyorsunuz. Ben bir iki tane örnek aldım buraya.
12 saat arayla 2 tane haber yapılmış, 2 tane tweet atılmış. 18.5 üstünde 4 test kapanış istiyoruz. Çok değil verirsin denmiş. Daha sonra da verdiğini galiba görüyoruz burada. 20 üstüne atabilirsek de poz arttırırız. Yani alımları daha fazla yapacağını belirtmiş. Borsada Güven isimli arkadaşımız, bakıyoruz. Benim kanalım kadar bir kanal diyebiliriz Twitter için. Devam ediyorum. Yine Temettücü Baba ve İki Kızı isimli bir Twitter hesabı sanırım bir trend kırılımı söz konusu olduğunu belirten bir tweet atmış. Bu düşüş trendinin kırıldığına yönelik bir tweet atmış. Aykut Korkutata isimli bir Twitter kullanıcısı da stokastik ve RSI indikatörlerinin pozitif sinyal verdiği 3 hisseden biri olarak Sarkuysan'ı paylaşmış. Devam ediyorum. Yönetim Kurulu Başkanı Hayrettin Çaycı'nın bir yorumu paylaşılmış. Çin kendi şirketlerine yaklaşık 15 Mart 2025 tarihinde atılmış bir tweet. Bu büyük ihtimalle o hafta yapılan bir açıklamaya aitti. Çin kendi şirketlerini, ürünlerine muazzam sübvansiyon uyguluyor. Çinli şirketler bizim maliyet fiyatımıza Türkiye'de ürün pazarlıyor. Çin ticarette bugün %10 tehlikeli ise son 5 yıl sonra tehlike oranı %80'e çıkacak. Açıkçası yani hani borsaya kote olan bir firmanın yönetim kurulu başkanının hani kendi firmasını biraz tehdit eden bir bakış açısını paylaşmış. Burada da genelde firmayla değil haberle alakalı görüşler olduğu için çok yorumda bulunmayacağım. Ancak benim için kötümser bir haber. Ancak yani firmanın da bu süreçte hani şurada da göreceğimiz üzere hemen bu süreçten bir buçuk ay sonra kendi hisselerini aldığını da görebiliyoruz burada. Ki bu da olumlu bir şey bizim için. Hani vurkaç mı yapıyorlar diye insan düşünmüyor da değil tabii. Devam ediyorum. Bu da FinTables'ın 2025 birinci çeyrek tablosunu açıkladıktan sonra gelen yorumlar. Borsa Daş daha önceki tweetlerinde de Twitter analizlerimizde de değerlendirmiştik. Genelde böyle bütün neredeyse hisse senetleri üzerinde bir yatırım yapılabilirlik puanı çıkartıyor. 6 10'da 6 vermiş. Fena değil diyebiliriz buna. Olumlu yönler olarak likidite gücünü arttırması, sabit varlık yapısı korunması, bilanço büyümeye devam ediyor. Kur farkı gelirleri olumlu katkı sağlıyor, sermaye yapısı korunuyor olarak görmüş. Olumsuz yönleri ciroda yavaşlama dikkat çekiyor. Karlılık baskı altında, operasyon karlılığı azalmış. Karda gerileme söz konusu, borç seviyesi hafif artmış. Yani bir karlılığı zaten düşük olmayan firmanın karlılığının düşmesi konusunda bir Olumsuz görüş hakim. Bir de üzerine borç seviyesinin biraz da olsa arttığını belirtiyor. Genel değerlendirmesi de şu yönde. Bilançosu büyüyor ancak karlılık kalemlerinde düşüş dikkat çekiyor. Bilanço güçlü ancak kar marjlarındaki baskı yatırımcı açısından izlenmeli. Güçlü bilanço düşen kar marjıyla 6'da 10 puanını hak ettiğini düşünüyor. Fena değil, en azından diğer bilançolara baktığımızda bu bilanço döneminde toparlamaya başlaması şirketin güzel. Ben de hafif bu bakış açısındayım ama dediğim gibi düşük karlılık gibi sebeplerden dolayı ben hani nötr bakıyorum firmanın temel analizine. Sağ taraf yemyeşil ve pozitif, sadece biraz borç artmış. Sol tarafta güzel. Genel olarak bu ortamda iyi bilanço. Bu faiz ortamında, bu ekonomik durgunlukta sağlam bilanço. Buralar yakında yeşerir. Kıymeti çok sonra anlaşılır olacak. Fiyat yükselme. Ne çok kötü ne çok iyi. Bu ortamda kar yazıyor olması olumlu. Benimle az çok aynı görüşte olan biliyorum. Şirket çok niş ama hisse fiyatı gitmiyor denmiş. Zaten bu yüzden borsada çok düşmüş ya da aşırı satım bölgesinde olmuş. Artık çıkmaya zorlayan firmalar listeme girdiğini söyleyebiliriz. Başka bir yatırımcı 10'da 5,5 bilanço puanı vermiş. Orta şeker demiş. Nazar boncuğu paylaşılmış. Ederinde stabil şirket denmiş. 2024 ilk çeyrek karı 294 mi yoksa 213 mi diye bir soru sorulmuş. Bunu daha sonra inceleriz. Şimdi firmanın teknik analizine geliyorum. Zaten bu listemi William Paşa düşükler listemi sizinle paylaşmıştım. Bu da bu listeden yaptığım ilk hisse analizi videosu. Buradaki alım ve satımlar MACD Paşa indikatörünün yaptığı alım satımlar. Zaten gayet başarılı çalıştığını görüyorsunuz. MACD Paşa henüz alım bölgesine girmedi. Öncelikle bir trend analizi yaptığımızda ben dediğim gibi lineer regresyon trendleriyle inceliyorum. Bütün neredeyse trendler aşağı yönde ancak çoğunun da güven aralığı düşmüş. Yani düşüş trendleri artık güven vermiyor ki bugün yaptığı çıkışta yaklaşık iki hatta iki düşüş yönlü bir yükseliş yönlü trendi yukarı yönlü kırdığını gözlemleyebiliyoruz. Bu artış devam ederse bu üç trendin de yukarı gideceğini tahmin ediyoruz. Tahmin etmiyoruz, zaten öyle olur. Yani fiyatlama yukarı giderse trend regresyonları da yukarı doğru dönmeye başlayacaktır. Tabii burada ana trendi kırmasına biraz daha vakit var gibi gözüküyor.
Ancak şuradaki hacim artışları benim çok çok hoşuma gitti. Açıkçası biraz da indikatörümün çalışması sebebiyle beni mutlu etti. Yani burada aşırı satım bölgesinde gereğinden fazla kalmış. Bu yüzden daha fazla durmayacağını tahmin ettiğimiz firmalar listesinde bir firmaydı. Buradaki çıkışta da bize hani bir çıkış sinyali yaktığını hissetmiştik. Hissetmiştik demeyelim, ne diyelim? İndikatörün bize bunu anlattığını düşünmüştük. Buradaki yaptığı çıkış ve hacim artışı da bu yüzden çok hoşuma gitti. İndikatör zaten o videoyu izleyenler görecektir. Oldukça başarılı. Bir de hızlıca MACD Paşa indikatörüme gireyim. Daha önce indikatörün çalıştığında neler yaptığını zaten buralarda görüyorsunuz arkadaşlar. Bir de burada şu an MACD Paşa çalıştı, çalışacak. Yani yarın ya da birkaç haftaya artık alım sinyalini vereceğini düşünüyorum. Ancak daha önce birçok sefer tekrarladığım gibi ben iki tane kırılım beklerim. Ancak burada diğer indikatörümün de çalışması sebebiyle MACD Paşa'nın da zaten çalıştı, çalışacak noktada olması ikinci kırılımı beklemeden benim alım yapma sebebimi doğurdu. Yani ben burada trend analizinde çok da bir olumlu puan veremeyecekken iki indikatörümde açıkçası olumlu puan verdim. O yüzden sizin de gördüğünüz üzere hem sanal hem de samimi olarak, ya bu da başımı belaya sokar mı bilmiyorum. Veya söylemiyorum. Zaten video başında söyledim. Kişisel portföyüme de ekleme gereği duydum. Böyle arkadaşlar. Yani borsada hani böyle çok çok gündem olmayan bir firma olmasına rağmen ilgilenen arkadaşlar için bence güzel bir analiz yaptığımı düşünüyorum. Hani böyle çok böyle gümbür gümbür bir firma değil bu. Ancak çok uzun süredir aşırı satım bölgesinde olan bir firma. Üstelik trend yakalayan bir indikatörde de olumlu bir noktada olduğunu gözlemleyebiliyoruz. Onun dışında da trendleri de lineer regresyon trendlerini de kırma yönünde hareket eden bir firma olduğunu gözlemliyoruz. Bunlar benim için olumlu kriterler. Şunu da unutmayın. Sizin paranız sizin paranız. Benim param değil. Lütfen bu hisseye bir de kendi gözünüzle bakın. Kendi analizlerinizi yapın. Veya diğer güvendiğiniz borsa uzmanları varsa onlara danışın. Ya da bu firma güvendiğiniz fonlarda varsa onlara bakın. Benim analizim bu kadar. Benim indikatörlerim bu kadar. Ve sürekli yeni indikatörler geliştirmeye, çalışan indikatörler geliştirmeye çalışıyorum. Umarım güçlü, geçmişte başarılı, çok başarı elde etmiş indikatörler buldukça da sizinle paylaşacağım. Borsada düşmüş hisseler serisinden de hisse analizi yapmaya devam edeceğim. Anlatmak istediklerim bu kadar arkadaşlar. Umarım portföyümüz başarı sağlamaya devam eder. Umarım sizlere doğru bilgilendirici bir şeyler anlatmayı başarabilmişimdir. Kanalıma abone olup bildirim zilini açarsanız burada gösterdiğim gibi bu tarz alım yönlü haberleri kaçırmazsınız. Daha sonra burada da yine satış hem <clears throat> sanal portföyümüzde satış yaptığımızda veya alım yaptığımızda yine burada belirtmeye çalışacağım. Ve mümkünse bir alım yaptığımda hisse analizi yapmamışsam o hisseyle alakalı ki genelde hisse analizinden sonra olumluysa direkt o videonun içinde alım yaptığımı belirtiyorum. Bunu da ekstra olarak söylemiş olayım. Dediğim gibi bildirimlerinizi açmanız sizin açınızdan faydalı. Onun dışında Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.